Değerli izleyicilerimiz, Hıdırellez konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, Hıdırellez meselesi tabii popüler düzeyde de çokça yaygın.
Evet.
Biz bir de izleyicilerimizin düşüncelerine kulak verelim. O çerçevede tartışmamıza devam edelim. Tabii. Değerli izleyicilerimiz, Hıdırellez konusundaki röportaja bir göz atıp tekrar birlikte olalım.
Hıdırellez nedir biliyor musunuz? Hıdırellez'i kutluyor musunuz?
Kutluyoruz. Özellikle bizim hanım var ya, para koyuyor ağacın altında, dualar yapıyor.
Hıdırellez'i kutlamıyorum ama Hıdırellez'in baharın gelişi olaraktan biliyorum.
Hiç bilgim yok.
Ben kutlamıyorum ama göğe yazın geldiğinin habercisi olarak düşünüldüğünden söylenen bir şey.
Kutlamıyorum ama bahar bayramı olduğunu biliyorum.
Baharın gelmesi, yazın geldiğinin ifadesidir.
Hızır'la İlyas. Öyle biliyoruz.
Hıdırellez bahar bayramıdır.
Hıdrellez Mayıs ayının ikinci haftasında genelde olur. Bildiğim kadarıyla yani. Gayet gençlerin bir bahar eğlencesidir.
Yok. Bir şeydir bu. İlkbaharın başlangıcı.
Hıdrellez bilemiyorum.
Hıdrellez hiç kutlamıyoruz.
Baharın geldiğini belirten bayram diyeyim ama kutlamıyoruz. Çocukken mahallemizde kutlardık, ateş yakıp atlardık üstünden ama artık çocuklarımıza devrettik, kutlamıyoruz. Yazın uyanışı yani.
Mayıs'ın 5'i ilk haftası yapıyor. Biz de kendimiz adada yöneticiyim ben. Marmara Adası'nda yapıyoruz, şenliklerini yapıyoruz. Orada gidiyoruz, eğleniyoruz işte. Ateş yakıyoruz, işte bahar şenliğini kutluyoruz yani.
Öyle bir mevsimdir. Hıdırellez diye.
Baharın başlangıcı olarak biliyorum ama kutladığımızı ufakken kutlardık. Şimdi öyle bir şey artık zamanımızda kalmadığı için kutlamıyoruz.
Hızır ve İlyas kimdir?
Hızır Aleyhisselam Allah dostlarından bir tanesi. İlyas Aleyhisselam da peygamberlerden bir tanesi.
Hızır Aleyhisselam, İlyas da bir peygamber efendimizdir.
Peygamber onlar ikisi de.
Peygamber olduklarını biliyorum.
Hiç bilgim yok.
Hıdırellez denilen aynı anlama gelir. Hıdırellez zamanla Hızır İlyas aslı iken Hıdırellez anlamına gelmişti. O da öyledir.
O kadar çok derin bilmiyorum.
Hızır Aleyhisselam denilen bir zat var. Onun bonkörlüğünün bir baharla birlikte kişiler üzerindeki rahatlaması.
Peygamberdir onlar.
İlyas peygamber, Hızır şey.
Tarif edemeyeceğim.
Hızır Aleyhisselam'ı biliyoruz tabii ki de. İlyas peygamber olarak diye biliyorum.
Bir tanesinin peygamber olduğunu biliyoruz. Öbürü de veli herhalde tahmin ediyorum. Tam şey yapamıyorum şu anda.
Hızır ve İlyas peygamber diye biliyorum.
Hızır, İlyas bir rivayete göre peygamber, bir rivayete evliya galiba.
Hıdrellez ile ilgili inançlar ve gelenekler hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Valla baharı müjdeleyen biz öyle kutluyoruz. Yani Türkiye, Türk adetlerinden gelen bir olay diye baharın gelişini öyle kutluyoruz.
Onu bilmiyorum o kadarını.
İnsanların şeyleridir, gelenekleridir diye söyleyeyim.
Öyle bir fikrim yok ama şimdi her şeyin olduğu gibi bu da kötü amaçlarla kullanılan bazıları tarafından bir şey, başka bir fikrim yok.
Vallahi geleneksel bir kutlama olduğunu düşünüyorum ben. Dini yönden bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum yani.
Fazla bir bilgiye sahip değilim bu konuda.
Kişiden kişiye değişir. Bilmiyorum. Fazla bir şey söyleyemeyeceğim onun için.
6 Mayıs'ı 5'e bağlayan gece, 5'i 6'ya bağlayan gece ateşler yakılır, atlanır. Baharın geldiği tamamen müjdeleniyor. Yazın geldiği müjdesi.
Tarih boyunca bilmiyorum Müslümanların inançları arasındadır. Yani Hıdrellez'in bir bahar geleneği, yani Nevruz gibi değerlendirdiğini ben düşünüyorum.
Gelenekten bir malumatım yok öyle. Fakat onların yani şeyin başlangıcı olduğunu bunları biliyoruz yani.
Ateş yakmak, üstünden atlamak gibi basit şeyler. Başka pek bilgim yok.
Müslümanların inanışını kutladıkları bir şey yani. Dini bir inanış. Bayram nasıl şey yapılıyorsa öyle oluyor galiba.
Eskiden yaşanıyordu artık. Onlar şu anda İstanbul'da yaşanmıyor. Ya belki Anadolu'da yaşanabilir veya Trakya'da yaşanabilir ama artık İstanbul'da öyle bir şey yok.
Evet hocam, izleyicilerimizin kanaatleri bu şekilde. Benim dikkatimi şu çekti. Hızır ve İlyas figürü oldukça azaltılmış. Daha ziyade Bahar Bayramı şeklinde bir algı söz konusu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz verilen cevapları?
Evet, yani işte bu da şeyi gösteriyor zaten. Yani dediğim gibi burada da bu Hıdrellez kutlamalarında önemli olan o geleneğin kendisi. İsim olarak verdikleri Hızır ya da İlyas'ın şahsiyetlerinin, bunların gerçekte işte ne tür mesajlar veya ne tür bir takım öğretiler insanlara tebliğ edip etmediğinin çok fazla önemsenmediğini ya da fazla bilinmediğini yani burada görüyoruz. Bir de yani bu şeyin daha ziyade böyle folklorik boyutunun işte ön plana çıkması, işte bunun bir festival olması, bahar bayramı olması, o günlerde işte insanların ateşten atlama gibi işte bir takım ağaçların dibine bazı şeyler işte bırakmaları veya gömmeleri gibi adetlerin işte piknik yapmaları gibi adetlerin ön plana çıkması. Bütün bunlar yani dikkati çekiyor. Yine şehirlerde bu tarz adetlerin artık alabildiğine zayıfladığı, kırsal alanda bu adetlerin biraz daha yaygın olarak görüldüğü mesela dikkatimizi yani çekiyor. Bütün bunlarda yani şunu görüyoruz. İnsanlar hani bu festivale ismini veren Hızır ya da İlyas'tan ziyade festivalin kendisi üzerinde yani yoğunlaşıyor gelenek. Yani bu da halkın işte aslında yaygın din anlayışının bir yansıması sadece baktığımız zaman.
Evet. Hocam şimdi Hıdırellez kavramın İlyas kısmını geçen bölümde konuştuk. Biraz da Hızır kavramı üzerinde duralım.
Evet.
Yine Kur'an'da Kehf suresinde söz edilen, kısaca hatırlatmak açısından izleyicilerimize. Salih kul, salih kişiyle Hazreti Musa'nın bir yolculuğu var.
Evet. Evet.
Yolculuk esnasında o salih kul olarak ifade edilen şahıs işte içinde yolculuk ettikleri gemiyi delmeye girişiyor, kalkışıyor. Örneğin bir çocuğu, bir yerleşim yerinde bir çocuğu öldürüyor.
Bir duvarı
Kendilerine çok yakınlık göstermese de bir toplu bir kasabada var olan bir yıkılmış duvarı tamir ediyor. Hazreti Musa da sorgulayınca tabii hikmetini anlatıp ayrılıyor. Genelde buna atfediliyor değil mi? Ben kısaca hatırlatmak istedim izleyicilerimize.
Evet, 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 evet. Onu atfediliyor.
Bu çerçevede Hazreti Hızır'ı nasıl tanımlayalım?
Doğru. Doğru.
Ya da Hazreti ifadesi kullanabilir miyiz? Olay bir husus peygamber açısından.
Şimdi yani kuşkusuz tabii Kur'an-ı Kerim'de Hızır ismi geçmiyor. Yani Hızır ismi geçmiyor. O Kur'an-ı Kerim'deki bahsettiğiniz ayet-i kerimelerde salih kul diye anlatılıyor ki bir salih kul deniliyor ki bu salih kul Allah'tan aldığı bir ilimle, Allah'tan aldığı bir bilgiyle o işleri yani yapıyor ki olayın sonunda nitekim zaten bu anlaşılıyor baktığımız zaman. Bu Hazreti Musa'yla olan yolculuğunda aslında bütün bu yaptığı şeylerin, davranışların, o üç tane temel şey var az önce sizin tanımladığınız, bunların bir hikmete binaen yapıldığını ve bu hikmete binaen de dolayısıyla kendisinin orada işte Hazreti Musa'yı bir bakıma eğittiğini, yani onun adeta bir yol arkadaşı ama aynı zamanda bir eğitmeni gibi, yani ona o hikmet bilgisini vermeye çalışıyor. Böyle bir eğitmen olarak karşımıza çıkıyor. Ve neticede yani Hazreti Musa onu sorgulamaya başladığı zaman da artık diyor yolculuğumuz burada bitti diyor ve arkasından da o yaptığı her davranışın sebebi hikmetini Hazreti Musa'ya anlatıyor. Şimdi böylesi bir şahsiyet. Tabi bu şahsiyet daha sonra halkın kanaatlerine Hızır olarak yani yerleşiyor. Tabi o salih kulun bir peygamber mi yoksa Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi işte salih bir kul olarak sadece peygamber olmayan salih bir kul olarak mı zikredildiği konusunda tartışmalar var. Yani mesela bazı müfessirler Bir şekilde yani onun işte bir peygamber olmadığını, ancak Allah'tan ilim almış olan, ilim üzere olmuş olan salih bir şahsiyet olduğunu düşünüyor. İstisnai de olsa bazıları işte onun bir peygamber olduğunu, olabileceğini, çünkü Allah'tan aldığı ilimle, bilgiyle o şekilde davrandığını söyleyenler de var. Ancak yaygın halk kanaatinde bu Hızır'la özdeşleştiriliyor ve ona farklı bir anlam yani yükleniyor. Ona yüklenen anlam da şu, sadece Kur'an-ı Kerim'de anlatılan olaylarla sınırlı olarak kalmıyor. Onun şahsiyeti, karakteristik özellikleri aynı zamanda kıyamete kadar çeşitli zamanlarda aniden ortaya çıkabilen, bir şekilde işte insanların imdadına koşan, özellikle işte bahar mevsiminde işte yani 6 Mayıs, 5 Mayıs akşamıyla başlayan 6 Mayıs günü geçtiği her yerde bir şekilde bereket, bolluk dağıtan, öyle ki evlere uğrayıp işte ihtiyaç sahibi olan insanların bir şekilde ihtiyaçlarını karşılayan, özellikle fakirlere, garibanlara yardım eden, samimi, saf kalpli olanların bir şekilde ne diyelim isteklerine icabet eden böyle doğaüstü, yarı ilahi bir varlığa dönüşüyor. Ve buna da Hızır deniyor. Şimdi kuşkusuz yine burada ben tekrar söyleyeyim. Halkın bu inancında ve bu geleneğinde müşahhaslaştırdığı, yer verdiği Hızır figürü Kur'an'daki o salih kul değil. Çünkü Kur'an'daki o salih kul Hazreti Musa döneminde yaşayan ve Hazreti Musa'ya o yolculukta yoldaşlık etmiş olan ve ona bir takım hikmetleri izah ederek onu eğiten bir figür. Hazreti Musa dönemindeki bir şahsiyet olarak zikrediliyor o. Yani yoksa bunun ölümsüz olduğu, ilelebet işte kıyamete kadar yaşadığı ve halkın inandığı tarzdaki işte bir takım özellikleri kendisinde taşıdığı bir figür olarak Kur'an'da anlatılmıyor. Ama bir şekilde halk kendi Hızır inancıyla o salih kulu birbiriyle özdeşleştirmeye çalışıyor.
Hadis rivayetlerini nereye koymak gerekiyor hocam burada? O bir ifade de var.
Ya tabi hadis rivayetleri de var. Özellikle Ebu Hureyre'den nakledilen bazı hadisler var. İşte yani Hazreti Peygamber'in işte Hızır'ın geçtiği her yeri bir şekilde yeşillik, işte bolluk, berekete boğduğu falan. Ki tabi bu hadisler son derece tartışılır hadislerdir. Bunlar haber ahattır. Yani sadece işte bir tek kişinin aktardığı ve en azından hadis ilminde tartışılan rivayetlerdir diyeyim ben bunlara.
Ki burada yani bunun tartışılıyor olması sonraki dönemdeki halk inançlarının bir şekilde referansı olarak aslında ortaya çıkan, üretilmiş bir takım hadisler olma ihtimalinin yüksek olmasından yani kaynaklanıyor. Yani sadece diyebileceğimiz şey o hadisler konusunda.
Hocam enteresan bir sonuca gelmiş oluyoruz. Hem Hz.
Evet.
Salih İlyas peygamber açısından hem de Kehf suresinde sözü edilen salih kişi açısından günümüzde kutlanmakta olan Hıdrellez'in misyonu algısı arasında hiçbir bağlantı yok adeta.
Yok tabii. Tabii yok. Kesinlikle yani yok. Şimdi bak tekrar mesela ben altını çizeyim. Kur'an-ı Kerim'de bir defa zikredilen Hazreti İlyas, Kur'an'ın anlattığı, kendilerinden bahsettiği diğer peygamberler gibi bir peygamberdir. Dolayısıyla onun insanlara anlattığı mesaj İslam'dır. Tevhiddir. Allah'a kulluktur. Efendim ve o Allah'a kulluğun ve tevhidin uzantısı olan diğer hususiyetlerdir. Yani nedir? İşte güzel ahlaktır, adalettir. Efendim Allah'a yönelik işte sorumluluktur, takvadır falan. Bunları anlatıyor bu peygamber. Hazreti Musa'nın o salih kulla yaşadığı kıssaya baktığımız zaman, öyküye baktığımız zaman orada da yine Allah'tan aldığı bir ilimle bir peygamberi eğiten, ona bir hikmet bilgisini anlatmaya çalışan yine bir şahsiyet karşımıza çıkıyor. Orada da yine Allah'tan aldığı ilimle hareket eden bir şahsiyet olarak anlatılıyor ki halkın kendi kanaatindeki Hızır ve İlyas'a baktığımız zaman bunlar ise çok farklı. Kur'an'daki bu anlatılan şahsiyetlerle doğrudan bir irtibatlarını kurmak mümkün değil. Çünkü bunlar daha ziyade Kur'an'ın o temel öğretisinden bağımsız bir şekilde kendilerinden, kendiliklerinden bir güce sahip olan, işte bir şekilde yeryüzünde kıyamete kadar dolaşarak işte insanların dualarını, dileklerini kabul eden, onlara efendim bir takım böyle hayırlar dağıtan veya işte buluştukları, gelip geçtikleri yerde ayaklarının ne diyelim izlerinin, tozlarının değdiği her yerde rahmet, bereket bırakan birer figür olarak anlatılıyor ki bu tamamen yarı ilahi, tanrısal birer şahsiyete dönüşmüş durumda halkın inancında. Ve bunun yani Kur'an'daki o peygamber veya salih kul olarak zikredilen işte Hazreti İlyas ve Hazreti Musa döneminde yaşayan o şahsiyetle doğrudan bir irtibatının, ilişkisinin olmadığı son derece açık. Değil mi? Ve halk doğrusu Kur'an-ı Kerim'de diğer peygamberler gibi bir peygamber olarak anlatılan İlyas'a fazla ilgi duymuyor.
Veya sadece Hazreti Musa'nın bir bakıma öğretmeni olan, eğitmeni olan o salih kula fazla ilgi duymuyor. Ama onun ilgi duyduğu şey yarı ilahi bir varlık gibi kendisine üstün bir güç taşıyan ve o üstün güç özelliğiyle de bir anda işte geçtiği her yere böyle bereketler, bolluklar saçan, herkesin ne bileyim dileğini karşılayan, ona icabet eden bir şahsiyet. Halk buna daha fazla prim veriyor kendi yaşantısında ve Hıdrellez dediğimiz gelenek de zaten bu tarz kanaatlerin artık festivalleşmiş hali, müşahhaslaşmış hali.
Peygamberin mesajının bu anlam kayması hocam Hıdrellez çerçevesinde diğer gelenek ve kültürlerde yoğun bir etkileşimin sonucu olarak ortaya çıkmıştır diyebiliriz değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle tabii. Tabii kesinlikle öyle. Çünkü bakın Hıdrellez'in zaten biz arka planına baktığımız zaman bunun arka planında dediğim gibi eski Türk inançlarını, geleneklerini, şaman kültürünün bir takım uzantılarını görmek mümkün. Hristiyanlığı, Yahudiliği görmek mümkün ki oradaki işte o İlyas inancının bizdeki uzantısı olarak yani gözüküyor. Yine bunun arkasında bir takım eski o Asur, Babil de dahil Mezopotamya ve Anadolu eski putperest kültürlerinin bazı kalıntılarını görmek mümkün ki ilk bölümde ben kısaca biraz buna değinmiştim. Yani burada bütün bu aslında İslam dışı geleneklerin bir şekilde etkisiyle bu Hıdrellez geleneği oluşuyor, teşekkül ediyor. Ve bu bağlamda yani bu şey her ne kadar işte İslam toplumlarının içerisinde bir folklorik bir şey olarak devam ettiriliyorsa da arka planda tamamen farklı dinlerden, farklı kültürlerden esinlenmiş melez, yani senkretik bir gelenek olarak karşımıza çıkıyor.
Evet hocam, Hıdrellez'in tabii perde arkasındaki görünüm bu olmakla birlikte güçlü bir geleneksel gözle görünen ritüelist boyutu var.
Evet.
Onu
Kesinlikle tabii. Tabii.
da yalnız konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir ara vermemiz gerekiyor hocam.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, kısa bir aradan sonra sohbetimize devam edeceğiz.